Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bugün abi yine muhteşem bir konseptle karşınızdayım. Yanıma da ekibi aldım. Bugünün konsepti hazır hepimizde max hesaplar varken dedim neden olmasın, on bir seviye Piper'lar yarışıyor yapıyoruz. Arkadaşlar bugün olayı söylüyorum. Şimdi rastgele herkes birer kez maça giriyor.
Öyle.
Ee, randomlarla maça giriyor ve on bir seviye Piper'ı seçip maça giriyor arkadaşlar.
Ee, Allah Allah.
Bakalım win alan kazanır yapacağız. Sırayla başlıyoruz. Videonun sahibi ben olduğum için ilk önce arkamdan başlatıyorum. Startı verdim.
<chuckles> Ya Allah Allah.
Erkan abi altı yüz kupa bu arada söyleyeyim.
Sanki.
Abi randomsın, kazanman lazım abi, nasıl yapacaksın?
Kazanman lazım abi.
Kazanman lazım abi, bu kadar, aynen kazan.
Bu kadar. <unintelligible> Falan olmama gerek yok değil mi?
Yo. Ha, averajda baktık herkes kazandı, yıldız oyuncu olup olmadığına bakacağız. Ya da öyle yapalım, aynen tamam. Konsepti değiştirdim arkadaşlar, uzamasın. Ee, herkes kazanırsa da yıldız oyuncu olup olmadığına bakılsın. Daha kısadan böyle ee, işi noktalandırırız. Şu an Erkan abiler bayağı iyi gittiler ve golü buldular arkadaşlar.
Gol <unintelligible>
İyiydi. İyiydi.
Güzel.
Ortayı da açtı, gayet güzeldi bence.
Güzel de kırdı.
Evet evet. Güzel başladı Erkan abi, hadi bakalım. Tamamen randomlarla arkadaşlar. Evet, Erkan abinin kupası bize göre bir tık daha düşük.
Hocam be.
Onu bir söyleyelim.
Ya, o Allah Allah! Niye ben bunu di dile getiriyorum
Abi öyle öyle. Abi öyle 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 birazcık düşük abi. Şimdi hakkı vermek lazım.
Abi doğruyu söyle ya.
Doğru abi, hak geçmesin. Birazcık düşük. Ama o kadar da değil arkadaşlar yani şimdi. Evet, iki yüz kupa kadar falan.
Aa!
<laughs> Ay abi bu arada sizdeki Daryl bayağı iyi oynuyor ya.
Daryl'a topu atsa var ya gol attı ha. Ama atamadı.
Hocam be.
Abi inş yenilirsiniz ya. Ne diyorsun?
İnş.
İnş canım be.
İnş be.
Hadi bakalım. Bull sanki atacakmış gibi geliyor bana. Erkan vuramıyor arkadaşlar şu an. Erkan vuramıyor. Her türlü çirkeflik, moral bozmak serbest bu arada. Adamlar çok iyi geldiler.
Ay.
Erkan abi ağlamak üzere. Igola,
Ben vuramadım
Gol
Igola YouTube.
<unintelligible>
geliyor.
Çok güzel gol attı bu arada. Sektirip Erkan abi de kesti.
Sektirdi bir de ulti için vurdu yani.
Evet, ulti için vurdu.
Akıllı adam.
Adam çok rahat ve e, mantıklı oynadı. Durum bir bire geldi. bir dakika on saniye Erkan abiden duvarlara giden hamleler.
Soğukkanlı.
Evet, bir bulu bulmaya başardı.
Nereye duvarlara? Gümbür gümbür adamlara vuruyorum.
Evet, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Evet Erkan abi duvarı buldu şimdi.
Erkan abinin moralini bozmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Tabii ki de kaybetmesi için elimizden geleni yapıyoruz. Şimdi ne yapacak bakalım.
Bakın şimdi arkadaşlar. Evet duvarı vurdu.
Evet, çok güzel, tareti vuramıyor. Evet, tareti vurdu. Abi Daryl sizdeki var ya, efsane oynuyor.
Daryl oynuyor yalnız ya.
Evet, Erkan abiden güzel hamleler geliyor.
Maşallah var Daryl'ın ha.
Gol pozisyonu ve gol geldi arkadaşlar maalesef.
Yunus yine mi be?
Bakalım yıldız oyuncu kim oluyor?
Güzel. Daryl.
Ve Erkan abi yıldız oyuncu değil arkadaşlar. En azından burada sevinebiliriz. Şimdi sıradaki konuğumuz Yunus'u takdim ediyorum efendim. En son tabii video sahibi oynar. Yunus buyur.
He.
Arkadaşlar buradaki olay şu.
Aynı bul mu geldi? Bana mı öyle geldi yoksa?
Ee, buradaki olay şu olabilir. Bütün bizim Piper'larının hepsi şu an on bir level.
Tamam ölelim.
Bakalım arkadaşlar, göreceğiz. Tamam, ben bir de random'la hayatım. Burada tabii gelen random'larla çok önemli arkadaşlar. Mesela Erkan abiye gelen bence Daryl çok iyi oynadı. Ee, umarım e, bana da en az e, o Daryl kadar iyi oynayan bir takım arkadaşı gelir efendim. Evet, Yunus sahada yok mu?
Bu arada Bazda çok iyi oynadı be.
Biz başka maça mı girdik?
Bazda çok iyi oynadı be.
Ha, Yunus oradaymış arkadaşlar, güzel. Erkan sen de Yunus'un moralini bozabilirsin bu arada. Boz boz. O senin bozuyordu.
Kanka bozmaya gerek yok zaten morali bozuk şu anda zaten.
<laughs> Duvarlara gidiyor.
Mortis kekeliyor onu.
Beni de bozabilirsiniz arkadaşlar.
Mortis kekeliyor.
Aa vuramadı onu kör.
Ay, Colt çok iyi girdi. Colt pasını verdi. İnanılmaz bir hareket.
Oha pası gördün mü abi?
Tertemiz. Bonjour. Hocam çocuğun ismi de Bonjour.
Vay be. Çok iyi bir pastı bu arada ya.
Bu arada oyun başladığından beri hiç vurdun mu kanka?
Abi ama karşı tarafın Jessie'si çok iyi oynuyor ve Yunus'un takımı çok kötü oynuyor Yunus takım.
Abi bir tane vurdu. Bir tane vurdu, bir tane vurdu.
Bak hakkın hakkı hakkı ya abi.
Yok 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 ağlamak yok yok.
Vallahi Yunus'un takımı baya kötü oynuyor.
Aa canım ya ne demek öyle ya?
Ay yo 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 bu arada bir dakika neler yaptı öyle?
Boyunuz takım bayağı. Bak, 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 ya.
Aksas'a gol bu arada ama yapmadı öyle bir şey ve gol geldi, evet.
Tamam, tamam gol. Direkt gol.
Gol geldi.
Baz mısın be?
Vay be. Ulan herkes kazanır ben kaybedersem komik olur ya. Yapmayın arkadaşlar.
Yunus bu arada yirmi tane falan atış yaptı böyle hani üç tanesi falan vurdu galiba.
Tutturuyor, tutturuyor. Şu an tutturmaya başladı.
Ya Kör Erkan abi çok konuşuyorsun.
Ay abi gördün mü Yunus'un abi ya?
Kör Erkan abi ya. Yapma be.
Ultini attı abi.
Ne yaptı kanka? <chuckles>
<laughs> Abi inanılmazdı, gördüm onu. Aa gol geldi ama. Gol mü geldi?
Ya böyle de yenerler işte ya.
Gol mü geldi? Ya inanılmaz.
Geldi.
Evet yıldız oyuncuya bakacağız arkadaşlar.
Hocam be.
Önemli olan o. Evet tamam Yunus da kazandı ama yıldız oyuncu Yunus da değil.
Bu
Şimdi ben de
Üçü de on iki level
Tank, tanklar
bir şey
be.
varken imkansız bu arada ya, tanklar varken.
söyleyeceğim. Ben de kazanıp ben de kazanıp yıldız oyuncu olamazsam ne olacak arkadaşlar? Onu da bir görelim bakalım ama kazanıp yıldız oyuncu olmaya çalışacağım. Umarım öyle olur.
Saniyeye bakarız. Saniyeye bakarız. Kazanma saniyesine bakarız.
Yo yo abi.
Yo, en yüksek kupa kimse o kazanır.
Dur dur. Tamam.
Bu kadar basit.
Hadi bakalım.
Hayır hayır. Yüksek saniyeye bakarız.
Abi seninki daha kısa sürer ama düşük kupasın abi. beş yüz kupada oynuyorsun.
Bağlamaz. Beni bağlamaz. beş yüz değil bu arada, yedi yüz kupa.
Abi video sahibi şey
Aramız
Hayır ya.
yapar ki abi zaten sana kalmıyor yani.
Ben karar vereceğim arkadaşlar. Ne konuştunuz be?
Fuat,
Böyle bir şey yok. Benim moralimi
Fuat,
Ha işte sen belirle.
bozmayın.
Fuat, Fuat topu alsana kanka orada. Ortada bak.
Tam moralini bozsana ya, bana vuramıyor falan diyordun.
Ben gidiyor, ben gidiyor hocam.
Moralimi
Neredesin, gol
Ay,
bozmayacağım.
atsana.
ay esiyorlar birader bu arada.
Hadi.
Öyle böyle değil be.
Aa ben yenileceğim galiba.
Bak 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 bak.
Bak bak oynayamıyor bak.
Galiba.
Aa, ne yaptı bak.
Tamam çok iyi, gelin. Gelin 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 gelin.
Gel gel aynen aynen aynen.
Bak bak geldi geldi.
Aga be.
Sağda vur vur, sağda vursana, niye vurmuyorsun?
Fuat
Aa vurmuyor bak abi, gördün mü sağdaki?
içeride içeride çalıda çalıda çalıda.
Üf.
Aynen. <laughs> Fuat duvarlara vuruyor sanki.
Aa duvarı falan vuruyor.
Dikkat et.
Duvarı değil adamı. Helal mi be?
Aga be. Pem ne kadar kötü oynadın birader be. Ay, ama Yun- Fuat'ın karşısındaki rakip de şey yani iyi değil yani bu arada.
Tabi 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 abi.
Yıldız olma ihtimali yüksek abi. Neden biliyor musun? Çünkü tank yok.
Tabi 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 tabi.
Bize tanklar tanklar vardı
Hadi Fuat, yaparsın kanka.
Allah belanı versin.
ya. Bal gidiyor direkt adama ulti atıyor falan.
Ya böyle bir şey yok. bir sıfır gerideyiz arkadaşlar.
Fake geldi değil mi?
Aha.
Ay.
Ay Feng'e bak be.
Adamsın Feng.
Ejderha gibi geldi herif be.
Valla birazcık öyle oldu.
Kanka bu arada gol yedin. Biz ikimiz de gol yemedik. Ben gol yemedim en azından.
Yo ben yedim galiba.
Ben yemedim hocam. Ben garanti win'deyim o zaman ya.
Yıldız oyuncu olamazsam öyle abi.
Ne alaka abi ya?
Abi gol yemeyen takım ben de sadece.
Abi sen kural üretiyorsun. Video senin değil video.
Bırak bırak
<laughs>
Ya,
konuşsun ya.
Video sahibi kural üretirse üretir yani.
yani şimdi istatistik durumu
Sen bin tane kural koydun ya. Arkadaşlar
İstatistik durumu
Aa kırk saniye kaldı, benim gol atmam lazım.
yorumlara yazın ya.
Gol atamıyoruz. Ben on numara oynadım bu arada. Siz de niye oynadım? Piper Allah yok abi ya.
Ya ne on numara oynadın ya?
Yo yo. Hiç hiç
Böyle bir takım yok.
Kanka on numara oynadın.
öyle deme. Hiç öyle oynamadın yani bu arada.
Şimdi on numara oynadın olabilir ama yüz üzerinden on numara.
Yo yo oynamadı abi. Ha doğru, evet evet doğru, haklısın ha.
Ay şey yüz üzerinden <laughs> oynamış olabilirsin.
on üzerinden bir yapıyor abi, doğru.
Gel lan gel gel, topu getir topu getir topu getir topu getir. Topu.
Ya topu getir, aynen aynen topu getir kanki. Adam tekmesini attı sana be. E, kırdın ne oldu? Lan pen var ya.
Ha kırdın kırdın.
Ya bitti ya
Pen misin be?
Gol.
Umutlar. Umutlar bitti.
Gelmeyecek ki gol.
Ya, ya.
Eee.
Ben eğlendim arkadaşlar. Baştan eğlendim gördünüz. Ben böyle bir şey görmedim ya.
O zaman biz bir daha oynayalım.
Abi haksızlık ama ya.
Bir, ne diyor lan bu? Nereye haksızlık ya?
Haksızlık ya. Vallahi bitti.
Yo yo ha, hak, haklılık haklılık.
Vallahi arkadaşlar diyecek bir şey yok. Siz oyunları gördünüz. Benim yanıma gelenler sekiz seviyeyle dokuz
Of temiz.
Oo bir de iki tane yedi ya.
seviye. Buradan harbiden tebrik ediyorum yanındakilere.
Konuşma konuşma.
Temizinden gol be.
Ee, şimdi Yunus'la Erkan abi arasındaki kazananı belirlemek için
Bir daha oynayalım.
Ben gol yemedim.
ee, ne yapacağız?
Bir daha oynayalım. Bir daha oynayalım.
Ben gol yemedim hocam.
Ama hayır, baştan onu demedik abi. Ee, yıldız oyuncu olup olmamasına bakıyoruz dedik.
Abi avera, averaj farkı diye bir şey var.
Doğru, ona da bakabiliriz.
Ben averaj kazandım.
Sen gol yemedin mi? Tamam arkadaşlar, buradaki e, muhabbet tamamen size bırakıyorum.
Abi kıvırma ya.
Yunus mu kazandı, Erkan abi mi kazandı? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. En iyi Piper'ı oynayan kesinlikle bendim ama ben öyle düşünüyorum. Çok daha fazla vurdum.
Yani, ya hangi dünya, hangi alemde yaşıyor bu ya?
Shot'ı çok daha fazla tutturdum. Abi bak bir şey söyleyeceğim. Bir tanesi arkadaşlar, biriniz saysın kaç tane vuruşum tuttu. Bir de Erkan abiyle Yunus'u sayın. Eğer benim daha fazla çıkmazsa ben oyunu bırakıyorum abi. Bu kadar da eminim.
Abi şimdi olay burada çok tutmak değil, kilit adamları öldürmek.
Ama e, maçı kaybettik tabii. İstatistik değil buradaki olay. Aynen. Buradaki olay e, maçı kazanmaktı. Maçı kaybettim ben ama ya Yunus ya da Erkan abi, sizce kim kazandı? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet.
E, sizin dediğinize göre olsun abi. Yani seyirci belirlesin kimin kazandığını yorumlarda.
Ben.
E, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Farklı challenge fikirleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Oyna lan bir tane daha. Oyna bir tane daha hadi.
Yok baba.
Vi- video sahibisin. Bir tane daha oynamana şey yapalım.
Abi girersem kazanırsam yıldız oyuncu zaten benim bu arada.
Ha yok yok. Oyna bir tane daha hadi gel oyna.
Tamam giriyorum abi, gel gel gel. Arkadaşlar ben burayı hızlandırıyorum bir dakika.
Gel oyna.
Abi alırım.
Hızlandır. Ya oğlum imkanı yok. İmkanı imkanı bak.
Abi bak bir şey söyleyeceğim. Yıldız oyuncu olursam net bende.
Söylüyorum.
Ay şey e, maçı kazanırsak net bende.
Değil. İmkansız. Değil.
Vallahi bende. Bende abi.
İmkanı yok. Bu arada Surge geldi.
Bende abi.
Size Mortis geldi. Oo sizin bu oyunu kazanmanızın imkanı yok ya.
Emin misin?
Evet tabi.
Tamam güzel.
Öldü.
Güzel güzel güzel.
Ya Mortis'e bak ya. Üf. Her tarafı da açtı ya. Yürü lan Feng. Feng ulti atsa belki ama. Lan Mortis Feng'i kesecek ha. Aga be.
G G bro. Yani abi gördüğün gibi böyle oluyor sonuç.
Yok.
<laughs>
Tamam ben kazandım hocam.
Erkan abinin az önce dediğini duydunuz arkadaşlar. Bir şans verdi bana.
Yok ben.
Ee, ben de böyle bir sonuç yaptım.
Hayır. Sen var ya imkansız.
Gördünüz, imkansız dedi.
Ben birinciyim, sen ikinci oldun.
Neyse arkadaşlar. Ee, ben bu videoyu burada noktalandıracağım.
Ben vermedim şans.
Sizleri öpüyorum arkadaşlar. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.